Dikkat et. Tamam mı? Oyun bu.
Beni kayda alma, şuradan al.
Sen hadi şimdi Ayşen Gruda gibi konuşma.
Sadece bu adama dikkat et ve sessizlik istiyorum. Hadi başlayalım. Tamam.
Vallahi. Benim yaptıklarımı çok da
Nüfusta Mevlana var biliyor musun?
Tamam.
Sessizlik.
Yaptıklarımı çok da yapacağım. Benim gözlerime bak, hareketlerime bak.
Oyuncu bazen montaja gidiyor ya, uğruyorduk.
Bütün vücudumun her hareketine bak.
Bir kase çorba alıyordum. İki tane ekmek yiyordum.
Candelpaf birinci yudumunu içiyor. Yani ne yaparsam onu yapacağım, tamam mı? Candelpaf birinci yudumunu içiyor.
Candelpaf birinci yudumunu içiyor.
Candelpaf paf ikinci yudumunu içiyor. Candelpaf paf paf üçüncü ve son yudumunu içiyor. Başla.
Aynısını yapacağız.
Aynısını yapacağım.
Olay bu.
Su içine bir şey koyuyor musun?
Ya ben aynı suya yapacağım.
Ben değiştim ya suyu içti.
Aynı suya yapacağım.
Candelpaf değil mi?
Candelpaf.
Candelpaf birinci yudumunu içiyor.
O Candelpaf hepsini bir içsin.
Hepsini bir içiyoruz hepsini. İç hepsini.
Niye?
Bak bir sıkıntı yok. İç sen onu. Şimdi aynısını yapamadığın için ceza olarak bir bardak su içiyorsun, tamam mı?
Tuvaletin, al, tuvaletin kapısını niye kilitledin? <laughs> Adam şimdi
Adamın yaptıklarını anladın. Adam sana en başta bir şey dedi.
Alan değil mi yaptıklarını?
En başta sana bir şey dedi. Beni dikkatli dinle, benim hareketlerime iyi bak, benim konuştuklarıma dikkatli bak.
Ben çok ben çok güzel çaktım olayı.
Bu adamın yaptıklarını hatırlamaya çalış ve ona göre suyunu bak.
Tamam sen de gel. Ben yapıyorum mu?
Arkadaş bir istiyor, ben çaktım olayı.
Gel. Sen de gel.
Tamam kalk bir saniye, kalk. Kalk Muhammed kalk gel.
Olay anlamadım.
Hayır.
Değiştir, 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 değiştir.
Aynısını yapacağım.
Değiş değiş değiş.
Gel.
Ben yapmayacağım, ne arkadaş yapacak dedim.
Hayır hayır. Benim yaptıklarımı.
Tamam yap aynısını yap.
Ama
Can, Candelpaf birinci yudumunu içiyor.
Tamam içsin. Tamam sen Candelpaf onu içsin mi?
Tamam.
komple.
İçeride sen babanı yapmadın mı?
Efendim?
Sen normal su içişin mi öyle?
Normal öyle içiyor.
Ha normal suyu öyle mi içiyor? Ha tamam o zaman.
Bak, bak ikinci yuduma git.
Yani bar
Candelpaf ikinci yudumunu içiyor.
İçsin Candelpaf bunu. Hepsini komple.
Komple şey.
Komple iç. Yanlış yaptın.
İç. Yanlış yaptın. Söyleme bak. Sadece sessiz.
Hiçbir şey söylemeyin. Yanlışını da söylemeyin.
En, en büyük önem bu. Şimdi birden başlıyorsun tekrar.
Arkadaş en başta.
Candelpaf birinci yudumunu içiyor.
Bu. Ha ben sen su içerken şey yaptım sana. Yani, değil mi?
Candelpaf ikinci yudumunu içiyor.
Onu da içsin, bu bardağı da içsin.
Komple içiyor. Onu iç. Sabit sussan lütfen bak. Lütfen.
Konuşmadım ki. La dişimi kovana gitmek gerekiyor işte.
Şimdi birden tekrar başlıyoruz arkadaşlar.
Yerden giderimi kaçarlar.
İkinci yudumun neresinde hata var?
Bak işte orası söylemeyecek.
Söylemem. Yok, ben orada dikkat ettim şimdi. Birinci bardağı tek parmakla içti.
Bak şimdi şöyle bir şey.
Dikkat ve hafıza çok önemli.
Konuştuğum yerde mi şey var?
Hayır. Bilemem artık. Onu sen bak. Adam sana ne dedi? Beni dikkatli dinle, dinle.
Hareketlerimi
Hareketlerime iyi bak.
Bu çatlayacak bu.
Sen şimdi birinci yudumdan tekrar başlıyoruz.
Yok şimdi.
En başta.
Tamam söyleyin de adam ondan sonra tamam.
Bir daha mı göstereyim?
Yok hayır.
Bir daha göstereyim mi?
Bir daha göster.
Bir, bir daha bir daha gösterme de yok.
Gö göster.
Kaçır, kaçırdın ya.
Göster göster. Ben geçeyim.
İşte senin hatanı söylersem o zaman sen hemen çözersin.
Dur. Dur.
Bak istersen ben göstereyim, ister o göstersin. Bak.
Hatayı söylemeyin de bir daha gösterin. Evet, bir daha göster.
Değil mi? O zaman sen ikiniz de Bu sefer ben tuvalete gittim.
Tamam. Ben göstereyim ya ben göstereyim istersen.
Dur.
Ya ben göstereyim mi?
Bir, bir daha göster.
Tamam, o zaman sen
Sen karışma, sen karışma.
Bu şey oyunun tanıtımı şu anda.
Tamam.
Sana bak, sadece şunu diyor.
Arkamızdan iyi görüyorsun.
Bu adamın yaptıklarına dikkatli bak, konuştuklarına dikkatli dinle, aynısını yapacaksın. Hata yaptığın zaman komple su içiyorsun. Olay bu. Ali başlıyor.
Cangelpaf birinci yudumunu içiyor.
Hadi bak.
Cangelpaf'ta da ne mide var.
Cangelpaf ikinci yudumunu içiyor. Tamam. Cangelpaf üçüncü ve son yudumunu içiyor.
Şimdi sen doğru yaptığın zaman da komple mi içeceksin?
Yok, doğru yaptığın zaman normal devam ediyor. Yanlış yaptığın zaman komple en başta şimdi sıra sende.
Doğru yaptığın zaman da bir bardak su içeceksin. İyi de.
Cangelpaf birinci yudumunu içiyor.
Ali.
Yasak ver.
Cangelpaf ikinci yudumunu içiyor.
Lan dede. Salih abinin dokundu.
Dur ne? İçme içme. Ben de nereden geliyor diyorum bu ya? Söndür söndür. Çek.
Cangelpaf üçüncü ve son yudumunu içiyor.
Durmasın. Erkan abi yak.
Budur işte.
Ben son kaldım yerde. Şunu unuttum değil mi?
En son unuttum. Aslında senin, senin aslında bir bardak daha içmen, başta yapman gerekiyor normalde.
İkinci de ilk hata neydi biliyor musun? Candan pap dedi. Pap pap dedi. İşte mesela ikinciye geçti pap pap.
Ben ne hata yaptım? O, o, o detayların hepsini sonra ikinci yaptığımda hepsini tek tek hatırladım.
Ya dışarı ya söndür.
Yani ilkinde orada otururken dikkat ediyorsun, kullandım.
Sen Muhammed olayı anlamıyorsun abi.
Olayı ben, ben
Ne bir şey abi?